Herkese merhabalar arkadaşlarım. Şu an İzmir WestPark MiniCity oyun alanındayız. Benim için şifreler yerleştirildi. Şifreleri bulup oyunu tamamlamamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Hemen gelin. Önce ilk şifremi göstermek istiyorum size. Tabii ki ben baktım. Top havuzuydu. Benim için önce top havuzundan başlanmış. Hadi gelin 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 koşun. Gelin bakalım. Harika. Çok uzun zamandır top havuzuna girmiyordum. O kadar heyecanlıyım ki. Ve buradan hemen kendimi bırakmak istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlarım oyalanmamam gerekiyor. Hemen ilk şifremi bulmam gerekiyor. Biraz acele etmem lazım. Şöyle şöyle şöyle. Yalnız burası çok büyük ve nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle kendim bakmam lazım. Şöyle köşelere belki yerleştirilmiştir. Hayır hayır bulamıyorum şu anda. Burada şifre bu olabilir mi sizce? Bence sanmıyorum. <laughs> Hemen şöyle devam ediyorum. Aa, Dila ablamız düşüyor. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Nerede bu şifre? Bulamıyorum. Yes! İşte burada buldum arkadaşlar. Küçük bir topun içinden bir şifre geliyor ve bizi markete yönlendiriyor. Hemen markete gitmem lazım. Hemen hemen hemen. Şuradan çıkıyorum ve bakalım market neredeymiş. Hadi arkadaşlarım bulun bulun bulun, marketi bulun bana. Evet işte burada. Markete giriyoruz ve şimdi bir market alışverişi yapabiliriz. Bakar mısınız? Mısırlar, sebzeler, havuçlar hepsi harika. Ve burada bir güzel muz var. Ama gelin biz şifreyi bulalım. Hadi bunların içinde olabilir mi bu arada? Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Kağıdımızı bulabileceğiz mi? Şöyle bakalım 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 bakalım. Hayır galiba içeride. İçeriye gelin. Hadi bakalım. Çok güzel, şunlara bakar mısınız? Harika şeyler var. Küçük sepetler, bundan bir tane bende de var arkadaşlarım. Oo, tartımız bile var, bakar mısınız? Ay kasaya bayıldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Hemen şöyle ben de aldım buraya şu anda. Şifreyi arayamıyorum. Hemen şöyle bakmak istiyorum. Şöyle hızlı hızlı bulmak istiyorum. Burada olabilir mi? Şöyle bakalım. Buldum bile, bakar mısınız? Bizi market eve yönlendiriyor. Hemen gelin eve bakalım arkadaşlarım. Hadi gelin. Burası ev olabilir mi sizce? Bence eve çok benziyor. Ve pembe harika. Hadi gelin bakalım. İşte burası. Evimiz galiba. Ben bunlara bayıldım. Şuna bir bakar mısınız? Hamburgerler, patatesler. Gerçekten çok severim arkadaşlarım. O küçük kurabiyeler de var. Ah, dalıyorum kesinlikle. Şifreyi bulmam lazım. Bana hatırlatmanız lazım. Şifreler nerede olabilir? Ay yumurta. Yumurta sevenlere gelsin. Harika yumurtalar. Bakalım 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 bakalım.
Ah, ah göbeği açıldı. <laughs> Kapat göbeğini, arkadaşlarımıza gösterme. Ay, tavalar, tencereler. Şuraya bakar mısınız? Çok güzeller. Ben buraya bayıldım arkadaşlarım. Çok güzeller. Hemen şuradan tavalar var, tencereler var. Nerede bu, nerede? Bakmak istiyorum hemen. Bulamıyorum arkadaşlarım, bulamıyorum. Şuralara da bakacağım. Buralara da bakmak istiyorum. Buldum bile. İtfaiye yönlendiriyor bizi. Hadi arkadaşlarım itfaiyeye gidelim. Küçük evimden çıkıyorum ve itfaiyeye doğru ilerliyorum. Sanırım itfaiye işte burada. Hadi gelin arkadaşlarım şöyle bir bakalım itfaiye. Renkleri kırmızı beyaz, çok güzel, bayrağımız gibi. Hadi bakalım içeriye bir gidelim. Bakalım şöyle. Burada bir kask var. Hemen itfaiyeci olması lazım Dila ablanızın. Nasıl yakıştı mı? Bence çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Arabaya binebilir miyim acaba? Oo, çok güzelmiş burası. Dalıyorum, şifreleri unutuyorum. Şifre burada nerede olabilir? Her yere bakıyorum aslında ama şöyle o hortumlar da var. Sizi ıslatayım mı arkadaşlarım? Hayır hayır, şimdi değil. Oyun zamanı değil şu anda. Şunlara da bakalım. İşte burada. Yeni şifreyi bulduk bile. Tamirciye gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlarım, tamirciye ilerleyelim. Hemen tamirciye ilerlememiz lazım. Burası kocaman bir şehir gibi. Her şey var tamirciye. Gidelim bakalım neredeymiş. Hadi gelin arkadaşlarım. Hastane, moda evi, müzik, kuaför, tamirci. Ve bizim aradığımız, evet, tamirci. Hadi gelin. Maviş maviş tamirciye girelim. Gerçekten harika bir yerdeyiz. Şöyle bir bakar mısınız? Burada da kostümler var. Düşürdü bile Dila ablanız. Hemen tamirci kaskımızı takalım ve işimize bakalım. Hemen şimdi, ay buralar çok güzel, testereler tamamen zararsız. Bakar mısınız? Kesmiyor bile. <laughs> Çok güzel. Şurada hemen işini yap Dila abla dediğinizi duyar gibi. <laughs> Çok güzel gözlükler var. Hemen şifrelere bakıyorum. Şuralarda. İçine de bakayım. Yok. Neredesin? Neredesin? Şifremiz neredesin? Çok güzel saklamışlar bu sefer. Gerçekten zorlanıyorum bulurken ve kocaman bir yer olduğu için hiç bulamıyorum ama Dila ablanız bulur mu? Tabii ki bulur. Hemen şurada da bir kutu var. Bu nasıl bir kutu? Bakar mısınız? Çok değişik. Açabiliyor muyum bunu? Aa, açılmıyor. Arkadaşlarım, açamıyorum derken, evet, açılmaz bir kutunun içine koymuşlar. Ama Dila ablanız açtı ve ne buldu? Kuaförü buldu. Hemen gelin kaskımızı çıkaralım çünkü kuaföre gidiyoruz. Kuaföre kaskla gidemeyiz arkadaşlar. Hemen şöyle notlarımı bırakayım. Kuaföre ilerliyoruz. Evet, yanlış duymadınız, gelin. Buraya bayılacağız bence. Hadi gelin kuaföre girelim. Şuraya bakar mısınız? Ben kendimi burada kaybedebilirim. Hemen küçük bir sandalye çektim ve oturdum. Şunlara bakın, saçları nasıl olmuş. Bayağı yıpranmış saçları arkadaşlar. Kuaföre ihtiyaçları var gerçekten. Ben buna bayıldım. Buna da çok güzel. Şöyle yapalım mı? Buraya da bakalım. Bunun içinde de taraklar, tokalar, her şey çok güzel ama şifre bulmamız lazım. Şifre bulmamız lazım. Şifre bulduk. Bakalım ters tutuyormuşum. Müzik diyor ve bizi müzik evine yönlendiriyor. Gelin bakalım, müzik evi işte burası. Tasarıma bakar mısınız? Piyano şeklinde. Hemen girmek istiyorum ve bizi küçük bir piyano karşılıyor. Şöyle bir şeyler yapalım mı? Çok güzel. Yağmur ol, burada olsa çok güzel çalardı arkadaşlarım. Ama biz buradayız ve şifreleri bulmamız gerekiyor. Hemen gelin bakalım. Burada da bir piyano var ama bu çalışmıyor. Ay, hepsine basmak istedi Dila ablanız. Şöyle şifre şifre şifre. Bul bakalım şifreyi Dila abla. Ay, burada da bir sürü küçük küçük şeyler var. Hemen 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 hemen. Harika. Arkadaşlar bunları çalmaktan şifre arayamıyorum ben yalnız. Çok güzeller. Ve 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 işte buldu Dila ablanız ve moda evi. Şu anda bayıldım. Moda evine hemen ışınlanmak istiyorum hatta. Hadi gelin. Moda evi. Moda evi dedim ve rengine bakar mısınız? O zaman şöyle yapalım mı? Bana hemen bir mor kalp gönderin yorumlarda, olur mu? Hadi ama gelin gelin gelin. Bekletmeyeyim sizi. Burası ne, bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzel. Aa, ben başlamak istiyorum hemen. Şunu mu taksam şöyle? Dila ablanız arar ama önce bunları da dener. Fareye bakar mısınız arkadaşlarım? Ay, bu bana küçük geldi galiba. <laughs> Hemen çıkarmak istiyorum. Çok güzel peruklar var. Burada kurbağalar var. Şapkalar. Ay, polis. Hiç polis olmamıştım. Bir de polis olayım arkadaşlarım, değil mi? Devam et Dila abla. Çok oyalanıyorsun, devam et. Şurada da komandolar var. Bir sürü şapkalar şapkalar. Nerede bu? Bayrağımız, şapkalar. Bayıldım ben buraya. Buraya gerçekten bayıldım arkadaşlarım. Ay, bir şey söyleyeyim mi? Şunları bir bırakın da şu kostümlere bir bakalım. Ya şunu bir takmak istiyorum. <laughs> Çok güzel oluyor. <laughs> Dila ablanız kendini kaybetti burada gerçekten. Şunlara bakar mısınız? Küçük küçük etekler. Kostümler de var arkadaşlarım burada. Her şey mükemmel gerçekten. Ay, bayıldım. Ama şifreyi bulmam lazım hemen. Nerelere baktık? Bakmadığımız yer kalmadı aslında. Burada yoksa şifre koymadılar mı bana? Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Ah, bu buradan kalkmıyor. Sıkışmış. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bak, bakıyorum derken buluyorum. Ve ne diyor? Ay, zaten çok yoruldum arkadaşlarım. Bir hastaneye ihtiyacım var. Hadi gelin bir de hastaneye bakalım.
<coughs> Dila ablanız çok hasta olmuş arkadaşlarım. Desem de inanmayın, tabii ki çok sağlıklıyım ama gelmeniz lazım. Of, daha fazla alana dolaşacak mıyım bilmiyorum ama çok da istiyorum açıkçası. Hemen şuralara bakalım. Şurada, aa, bakar mısınız? Acil servis şeyleri. Çok güzel önlükler var. Hemen şuralara da bakıyorum arkadaşlar. Buralarda da olabilir. Hemen şuralara da bakalım. Aa, bakar mısınız? Organlarımız. Aa, kalp var. Siz de benim kalbimsiniz. Hadi bakalım devam edelim. İşimize odaklanalım. İnsan vücudu var burada. Şöyle bir bakıyorum. Ve burası ne? Eczacı dolabı mı acaba? Ya da ne var? İğneler var, iğneler. Şöyle dağıtmadan bir bakalım şöyle. Bakalım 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 nerede olabilir? Şuralarda olabilir mi? Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlarım, tebrikler yazısını bulduk. Oyunumuzu tamamladık. Bugün sizlerle birlikte İzmir WestPark MiniCity'de harika bir deneyim yaşadık. Sizler burada olsaydınız en çok hangi odayı beğenirdiniz çok merak ediyorum. Hadi aşağıda yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini çok istiyorum. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Kocaman bir kalp gönderiyorum ve hoşça kalın.